Ben kendimi unuttum yani.
Bir de gastrolojiden tedavi görüyor.
Bana doğru bakarsanız.
25 seneden sonra işte böyle oldu, bir şey olmaz. Küçük yaşta evlendim. Anne baba sevgisi fazla hiç görmedim. Her şeyimi onda buldum.
Kaç yaşında evlendiniz?
12 yaşında.
Niçin o kadar küçük evlendiniz?
Ailem yaptı. Ben bilmeyerek, ben sokaktan gelin geldim buraya. Oynarken geldim. Hatta Ahmet Kaya'nın bir şarkısı var. Bilyelerim, ana oyuncaklarım nerede? O şarkı zaten bana ait. Ben hiç çocukluğumu yaşamadım ki. Çocuklarımla büyüdüm ben.
Kaç yaşındaydınız?
Ben hiç konuşmadım, ben hiçbir şey bilmedim ki. Gelin geldiğim zaman işte eşimi tanımadım. Görmeyerek evlendim ben. Yani iyi ki de olmuş. İyi ki de tanıdım onu. Hep fakirim ama dört dörtlük bir babaları var. O yeter bana.
Peki küçük yaşta evlendiğiniz için pişman mısınız yani böyle evlendikleriniz için?
Tek pişmanlığım çocuklarıma düzgün bir hayat vermediğim için çok pişmanım. Ama iyi ki de dünyama girdiler. İyi ki de onlarla büyüdüm.
Peki yeniden dünyaya gelseniz o yaşta evlenir misiniz?
Evlenmez, kesinlikle evlenmem. Çünkü çok sorumluluk altındayım ben. Yani kendi şimdi sağlığımı unuttum ben. Bana kanser dediler. Mide kanseri diye. Çok şükür. Tedavimi gördüm, atlattım o günleri. Ben de kalktım rahmetli kayınbabama işte diyet yemeği hazırladım. Lahmacun yaptım. Domates, biber, onu buna harcını yap fırına gönderdim o zaman. Kayınbabam işte ben mutfaktayken demiş bu benim gelinim olacak. Benim de haberim hiçbir şeyden yok.
Bir sözle yani.
Ben abimgildeydim. Abimgilin çocukları küçüktü, bakıyordum onlara. Bir baktım haber geldi, kızı gönderin diye. Ben geldim işte oturmuşlar, bir sürü insanlar var. Belki desem yalan olur. Bizim eski dönemlerde leğen vardı böyle, koca bir leğen vardı pakırdan. Küçük gözüküyordum diye beni o sandalyede o leğenin üstüne oturttular. O kadar ki yani hiç benim haberim hiçbir şeyden yok.
Masada görünsün diye evlendiniz.
Yok, yüksek boyu uzun gözüksün diye.
Yok yani hep boylu boslu görüneyim diye.
Ben burada çalışıyorum. Eşim orada, o tarafta.
İşte aradan yani 12 yaşında işte gelin geldiğim zaman, bunu burada gördüğüm zaman, anne beni götür dediğim zaman iş işten geçti dediler. Ha, kötü değildi, tanımadığım bir ortama geldim.
Geri eve gitmek istediniz.
Eve gitmek istedim ama annem bırakıp gitti beni. Kına gecesi bırakıp giden annenin sahibiyim ben.
Peki siz kaç yaşındaydınız evlendiğinizde?
Ben 18 yaşındaydım. Lise 2'ye okuyordum, ev verdiler.
Öğrenciyken.
Siz mi istediniz evlenmeyi?
Biz istemiyorduk ki. Biz birbirimizi bile tanımıyorduk. Ki Urfa'da kına yapıyorlardı, ben burada çalışıyordum.
Haberiniz var mıydı?
Haberim yoktu. Telefon geldi, senin nişanını kınanı yaptık, nişanladık. Ne nişan yüzüğü taktık ne bir şey.
Siz okumak mı istiyordunuz?
Biz okumak istiyorduk tabii. Lise 2'ye okuyordum.
O da sevdiği kızı ismini bizim kıza verdi.
Adana Erkek Lisesi'nde okuyordum.
İslam'a kattı.
İlkokul birinci sınıftan belli. Halen çalışıyorum, halen çalışıyorum. Yaşım 41. Yani hem ben kötü şartlarda bir polis olabilirdim yani. Başka da bir şeyimiz yoktu. O zaman ortaokulu, ilkokulu bitirenler polis oluyordu bizim dönemde. Liseyi bitirseydin yani kötü şartlarda bir polis, bir memur olurduk en şartlarda.
O zaman hayatın daha iyi.
Hayat daha da güzel olurdu.
Önlemini almasak o an kemik de bulunmuyor.
Kemikleri
Kemik eridiği için.
Gelecek yoksa.
yani kemiği eridi mi implantı da tutacak kemik yok.
Allah kimseye çaresi.
Bunda utanacak, çekinecek bir şey yok yani.
Yani kötü bir şey yaptığımız da yok.
Ya. Kaçtı?
21.
Sizin hanımefendi?
Ben annesi, yine Mardinliyim. Bu da Urfa'lı.
Bir de amca çocukları öne çıkıyor, gidiyor geliyor diye.
Biliyorsun zaten doğu insanların hiç kadın.